Mine, keşke daha önce söyleseydim. Ben sensiz ölürüm. Öyle seviyorum ki sensiz bir hayatı düşünemem. Düşünemem artık sevgilim, diyordu Necdet. Ve o akşam gidiş o gidiş. Ne bir haber, ne bir iz. Yer yarılmış, bizim sevda delisi yerin içine girmiş sanki. Mine'nin aramaları, mesajları cevapsız kalıyordu. Ve Mine daha fazla beklemedi. Çaldı sevgilisinin kapısını. Kapıyı güzel giyimli, alımlı, çok bakımlı, minyon bir kadın Nesrin açtı. E, buyurun, kimi aradınız? Mine şaşırmış. E, ben, e, ben şey, Necdet'i aradım. E, iyi mi? Telefonlarımı açmıyor, mesajlarımı da dönmedi, merak ettim de. Nesrin Mine'yi içeri davet etti. İki kadın tanıştılar. Necdet'in ablasıymış Nesrin Hanım. Kardeşinin hastalığının son evresinde yanında olmak için gelmiş. Mine, e, hasta olduğunu bilmiyordum. Nesi var? Şimdi nasıl? Nerede? Nefes almadan sıraladı soruları. Klinikte Mineciğim. E, yanında ben kalıyordum. Ama dün gece beni de istemedi. Git abla, dinlen. Çok yorgunsun. Yarın bakımlı, eski ablamı istiyorum diye sıkı sıkı tembih etti. Gözlerini silen Nesrin, gidelim mi istersen? Kliniğin üçüncü katında tertemiz, çok güzel bir odada sessizce uyuyordu Necdet. Uyanıp gözünü açınca karşısında Mine'yi gördü. Çok sevinmişti. Ama üzmemek için kaçtığı sevgilisinin bu ısrarcı tavrı karşısında da şaşırmıştı aslında. Mine gülerek, benden bu şekilde kurtulacağını mı zannediyorsun? Yanılıyorsun akıllım. Ben sevgilimin elini bırakmam, tamam mı? Gözlerine dizilmişti inciler. Hakim olamıyordu. Gözleri söz dinlemiyordu. Necdet kollarını açıp Mine'yi davet etti. Koşup sarıldı Mine. Unuttular Nesrin'i de, personeli de. Nesrin, ben, ben bir kahve e, alayım <laughs> deyip çıktı odadan. Doya doya sarıldı iki sevgili. Ve sormaya korkan, cevap bekleyen gözlerle baktı Mine. Necdet artık köşeye sıkışmıştı. Anlatmak zorundaydı.
Bir çırpıda iki cümleyle açıkladı. Kanser işte dedi. Sinsi sinsi sarmış. E, epeyce de ilerlemiş. Yolun sonuna gelene dek hiç belirti vermemiş şerefsiz. Ve artık yapılacak hiçbir şey kalmamış. İnan bana sevgilim, daha önce anlayabilsem bizim için, senin için savaşırdım bu hastalıkla. Ama çok geç kalmışım, başlamadan yenildim. Üzgünüm bebeğim, üzgünüm sevgilim. Duygular had safhadaydı. Sarılıp ağlaştılar çaresizce. Doktor Nesrin ve Mine'ye hastalığın seyrini, tedavinin sonucunu açıklıyordu. Zaman tükenmiş dedi. Çok geç kalınmış, çok. Diğer kanserlerden daha sinsi ilerliyor pankreas kanseri. Erken tanı konabilseydi... Üzgünüm. Biz tıbbi olarak elimizden geleni yaptık. Ama her an hazırlıklı olun. Hatta vedalaşmak istiyorsanız yanında olun. Mine bugün şok üstüne şok yaşıyordu. İçi boşalmış gibi, beyni yok gibi, gözlerinde sis perdeleri, sesi kesilmiş, kulakları uğul uğul. Sanki karanlık bir mağarada, dipsiz bir kuyuda. Yabancıydı bu duyguya. Daha önce hiç bu şekilde hissetmemişti. Çaresizlik. Başı dönüyordu ve şakaklarına yerleşen ağrının şiddetinden kustu. Kurtulmak istediği çaresizlikti aslında. Hemen müdahale edildi. Kendine geldiğinde kesintisiz bir ağlama krizine girmiş, durmadan soruyordu. Öldü mü Necdet? Öldü mü? Veda edemeden gitti mi Nesrin? Nesrin ellerini uzattı. Mine'nin küçük ellerini tuttu ve hayır hayır korkma Mine, daha değil. Ona veda edecek vaktimiz var güzelim, korkma. O sırada hemşire, Nesrin Hanım, doktor bey artık gelmeniz gerektiğini söylüyor dedi. Evet, Necdet'in hayat yolculuğunda son dakikalarıydı. Hemen yan odadaydı ve iki kadın sevdikleri genç adamı son yolculuğuna huzurla uğurladı. Son nefes Mine'nin gözlerinin çimenine düştü. Mine o günü kızına anlatırken son nefesinde gözlerimden öptü. Ve ben o öpüş kaybolmasın, gözyaşlarımla akıp gitmesin diye senelerce ağlamadım biliyor musun?
Keşke çekinmeseydi. İlk hissettiğinde söyleyebilseydi aşık olduğunu. Ben de seviyordum. Ben de söyleyemedim. Karşılıklı bekleşip durduk boşuna. Duygularımızı da konuşup anlatabilmeliyiz. Çok ısrar etmeden. Karşılığı varsa yaşayın aşkı, sevgiyi. Açılmayan kapılardan giremezsiniz. Unutmayın. Ama çalınmayan kapılar da durduk yere açılmaz, değil mi ama? Huzurla kalın, sevgiyle, hoşça kalın.